Ankara kedisi, Ankara keçisi, Ankara güvercini, Ankara arısı gibi safkan olan Ankara tavşanı da başkentimize özgü bir hayvan türü. Ankara tavşanı, Türkiye'nin sahip olduğu milli gen kaynaklarından biri. Bütün dünyaya başkentimizden yayılmış. Vücudu uzun tüylerle kaplı. Bu tüylere ise Angora yünü deniyor. Angora yünü, yapısında yer alan hava odacıkları sayesinde yüksek yalıtım özelliğine sahip. Yünü çok kaliteli ve çok hafif olduğu için dokunulduğunda yumuşaklık hissi veriyor. Yalıtım özelliğinden dolayı sıcak tuttuğu için kazak, bere, eldiven, atkı, korse, dizlik, iç çamaşırı ve romatizma hastaları için giysiler üretiliyor. Uzay çalışmalarında yer alan astronotların iç giysileri hep Angora tavşanı yünlerinden yapılıyor. Angora tavşanının ince uzun ayakları var. Yaklaşık 3,5-4 kilogram canlı ağırlığa sahipler. Her hayvandan yılda üretilen yün miktarı ortalama 1 kilogram. Angora tavşanı yerli gen kaynaklarımızdan biri. Sahip çıkmamız gereken ulusal bir değer. Eğer bilimsel ve detaylı üretim yapılırsa hem yünü hem damızlık ve damızlık altı satışlarıyla ülkemizde yeni iş kolları açabilecek nitelikte.